Merhaba arkadaşlar, Futbolmatik kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pazar günü saat 19'da oynanacak Adanaspor, Adana Demirspor mücadelesinin maç önünde Orkun'la birlikteyiz. Orkun merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba Osman.
Orkun, geçen hafta Adanaspor Keçiören Gücü'ne 1-0 mağlup oldu ve 24 puanda kalarak 11.
Evet.
sıradaki yerlerini korudular. Adana Demirspor da Ankaraspor'u 2-0 mağlup etti ve onlar da 37 puanla şu anda 4. sırada bulunuyorlar. İstersen Adanaspor'la başlayalım. Yani ev sahibi gibi görünen ama ev sahibi olmayan aslında Adanaspor'la başlayabiliriz ve dediğim gibi yeni stat, yeni heyecan ve Adana derbisi.
Aynen. Videonun başında bunu söyleyelim Osman istersen. Bu videoya gösterilen ilgiyle beraber inşallah ilgi gösterilirse yarın Adanaspor, Adana Demirspor maç sonuç tahminini taraftarlarla beraber yapacağız.
Evet.
Yani sokağa çıkacağız. Dediğimiz gibi bu videoya lütfen beğeni patlaması yaşamasını istiyoruz. Yani kanalımızın artık en yükselen videosunun olmasını bekliyoruz. Çünkü böyle büyük bir derbide böyle iki tane önemli taraftar gruplarının bu videoya ilgi göstermesini bekliyoruz.
Evet, istersen maça geçelim Orkun.
Yani çok zor bir maç olacak iki takım için de.
Evet.
Bu arada yeni stat Adana'ya hayırlı olsun. Adana'ya yakışır bir ilk görüntülere göre bir stat olmuş. Koza Arena olarak sanırım şu anki ismi belli, yeni 5 Ocak'la diyebiliriz.
Evet. Evet.
Bilen biliyor, biz Adana'da ikamet ediyoruz. Yani biz yıllardır bu derbilerin havasını soluyan, bu heyecanı yaşayan, evet yani arkadaşlarımızdan da biliyoruz.
Evet. Çok maça gittik Orkun'la birlikte.
Hani bu iki takım arasındaki aslında yüksek rekabeti de biliyoruz. Hani en az Fenerbahçe Galatasaray derbisi kadar aslında büyük bir derbi bu. Çok fazla bilinmez ama yani dediğimiz gibi pazar günü saat 19.00'da yine nefesler tutulacak.
Evet.
Büyük bir heyecan Adana halkını ve Türk futbolunu bekliyor. Adanaspor'dan başlayacak olursak Adanaspor'da biliyorsun cezalı veya sakat oyuncu yok.
Evet.
Adanaspor'da yani konum olarak çok aslında rahat bir maça çıkıyor. Çünkü hafta içi yani dün Emre Hoca'nın da belirttiği gibi ki Emre Hoca aslında burada net olarak bir hedef koydu. Kalan 14 maçımızda 4 ila 5 galibiyet arası alırsak biz bu ligde kalırız dedi. Yani playoff gibi bir amacı, hedefi yok zaten.
Evet. Düşmemeye oynuyor şu anda.
Zor ol. Biz zaten bunu söylemiştik de hani şimdi eğer playoff dese hayali bir hedef olurdu. Dediğimiz gibi hoca burada çok rahat bir maça, yani rahat derken hedefsiz anlamda bir, evet.
Konum olarak da daha rahat bir maça çıkıyor diyebiliriz.
Yani Adanaspor'un net bir hani hedefi yok. Çünkü bu takım küme de düşmez. Orta sıralarda bitirecek anladığımız kadarıyla. Hocanın da belirttiği gibi. Rahat bir maça çıkıyor. Bu maçta yeni transfer Fıratcan da oynayabilir bu arada. Maç yani eksiği var ama Adanaspor'da oynayan birçok kanat oyuncusundan daha iyi oynayacağını ben düşünüyorum.
Evet.
Özellikle biliyorsun Eren'i çok eleştiriyordum. Eren zaten futbolcu olmadığını da söylüyorduk. Timingini vesaire koşarken ayarlayamayan bir oyuncu. Onun dışında son maçta Ömer çok kötü oynamıştı. O da büyük ihtimalle oynamayacak. Ben Ahmet Han ve Eren'i bekliyorum kanatlarda.
Onun dışında ben Uğurcan'ın yanında Celil'i bekliyorum. Hani belki oraya sürpriz olarak yine Furkan gelebilir.
Hı hı.
Çünkü hani kadro olarak Demirspor bizim üzerimizde bir takım demişti Emre Hoca. Zaten bunu da herkes biliyor. Aslında birazcık maçın şifrelerini de verdi. Birazcık daha Demirspor'u geride karşılayacaklar. Yani Adanaspor aslında burada galibiyetten çok Demirspor'un ayağına bir çelme takacak. Çok net anlaşılıyor bu. Adanaspor'un ben kontra ataklarla veya hızlı hücumlarda dediğim gibi ya da duran toplarda, özellikle duran toplarda biliyorsun Celil bu duran topları çok iyi kullanıyor.
Evet.
Atak arayacağını düşünüyorum. Orta ikili biz geçen hafta Hakan Çinemre kart cezalısı olduğu için Donkor Evren'i bekliyorduk ve Evren'in takımın başını yakacağını söylemişti ki yakmıştı da.
Evet. Bu hafta Hakan dönüyor.
Evet, Donkor Hakan ikilisine tekrar dönecek hoca büyük ihtimalle. Sağ bekte yani ya Furkan ya İsmail değerlendirilecek ama İsmail olabilir büyük ihtimalle. Canberk önlerinde Furkan, Uğurcan veya Uğurcan Celil'i bekliyorum ben. Onun dışında kanatlarda Ahmet Anköse, ters kanatta, diğer kanatta her ne kadar hazır olmasa da Fıratcan, ortada ise Celil, eğer ön libero'da oynamazsa Celil ya da Atalay'ı bekliyorum ben. Çünkü Keçiören maçında sonradan girip etki yarattı. Serdar Özkan'ın ben oynayacağını düşünmüyorum. Sürpriz bir olur benim için eğer başlarsa bu arada.
Ben de şahsen Serdar'ın oynayabileceğini düşünüyorum.
İlk
Çünkü zor bir maç, yüksek tansiyonlu bir maç ve aslında nasıl diyeyim, tecrübeli oynayabilecek oyuncu aslında sahaya sürülebilir.
Hı hı. İleride. Hı hı.
Bir yönden de Serdar oynayabilir diye düşünüyorum ben.
Aynen. Yani Serdar kanat olarak oynayabilir belki. Ama bilmiyorum. Aslında Fıratcan da dediğin gibi hazır değil.
Hı hı.
Serdar da hazır değil. Kimi değerlendirecek hoca çok merak ediyorum.
Orası muamma, evet, dediğimiz gibi.
Evet, ortada Celil başlarsa ya da Atalay başlarsa öndeki forvet oyuncusu zaten kesin gözüyle bakılıyor.
Ozegovic.
Ozegovic. Adanaspor'un ben böyle bir 11 ile sahaya çıkacağını düşünüyorum ve dediğim gibi rakibi daha çok geride karşılayacak ve hızlı ataklarla gol arayacak. Duran toplarda Adanaspor için önemli bir silah olacaktır.
Evet.
Özellikle kontra ataklara burada vurgu yapmak istiyorum. Çünkü Demirspor biliyorsun bu tip maçlarda çok önde oynayan bir takım. Eğer Demirspor uzun süre gol bulamazsa da sıkıntıya düşüp Adanaspor'un kontra atak stratejileri güçlenebilir.
Evet. Derbi dediğimiz gibi çok sıkıntılı. Her iki takım da çok değişik ve iyi bir şekilde hazırlanacaktır. İstersen Demirspor'a geçelim Orkun.
Tabii.
Demirspor'da dediğimiz gibi geçen hafta Ankaraspor'u 2-0 mağlup etti ve 37 puanla şu anda 4. sırada bulunuyorlar. İkinci sıradaki takımlarla iki takımla birlikte 3 puan var arasında.
Hı hı.
Demirspor kesin bir galibiyete çıkacak muhtemelen. Demirspor'la devam edebiliriz.
Yani Demirspor'da galibiyetten başka bir hedef yok. Çünkü ilk iki hedefleyip direkt Süper Lig'e ulaşmak istiyor Demirspor. Demirspor'da eksiklerden bahsedelim. Biliyorsunuz zaten Volkan Şen kadro dışı.
Evet.
Sakatlarda Aysati, Kerim Avcı, Mehmet Akyüz ama Mehmet Akyüz ve Kerim Avcı yeni yeni idmanlara başladı.
Evet, takıma dahil olmuş.
Evet, Aysati zaten eğer bu maçta oynarsa yine sıkıntıya düşebilir Demirspor ama oynamayacak zaten, sakat. Demirspor'da ise dediğimiz gibi yeni statla beraber tek hedef galibiyet. Aslında derbi maçından ziyade bir derbiden daha fazlası Adana Demirspor için. Çünkü Burada verebileceği ya da alamayacağı bir 3 puan Demirspor'u ilk iki hedefinden çok ciddi anlamda koparır. Çünkü biliyorsun İstanbulspor ve İstanbulspor ne kadar geçen hafta kaybetse de kolay kolay kaybetmeyen bir takım İstanbulspor, Giresunspor.
Evet, düzeni var. İyi futbol oynuyorlar.
Evet ve Samsunspor da şimdi onlara dahil oldu. Demirspor'un da ben de varım demek için artık bu maçı kesinlikle kazanması gerek.
Kesin mesajı vermesi gerekiyor Adana Demirspor'un.
Kesinlikle. Demirspor'da ben dediğim gibi bu arada şunu eklememiz gerek. Murat Sancak, zaten bunu eklemememizin sebebi de bunu bekliyorduk en başından beri. Hatta her Demirspor programımızda Murat Sancak'ın tekrar döneceğini söylemiştik. İlk gittiği günden beri bunu söylemiştik. Murat Sancak takıma geri döndü. Bu maçta tribünde olamayacak belki cezasını çektiği için ama Murat Sancak burada hani teknik en azından resmi olarak Adana Demirspor Başkanı olarak derbiye çıkacak Adana Demirspor. Demirspor'la ilgili söyleyeceklerim şunlar. Demirspor'la ilgili hani şunu söyleyelim, ilk 11'den bahsedelim. Hani beklediğimiz ilk 11 hani nasıl olacak? Ben kalede Zubas'ı bekliyordum geçen hafta ama Muhammed Şengezer başladı ki bu maçta da ben Muhammed Şengezer'in başlayacağını düşünüyorum. Sağ bekte ben Tarık'ı bekliyordum. Aslında Tarık'ın bir an önce geçmesi gerektiğini düşünüyordum ama hoca 2 haftadır Süleyman Koç'u orada değerlendiriyor. Yine sağ bekte Süleyman Koç da başlayacağını düşünüyorum ben Adana Demirspor'un. Orta ikili Tayyip, Resul, Samet Akaydın'ın bu maçta ben entegre edileceğini düşünmüyorum kadroya. Sol bekte ise değişmeyecek bence. Kaan Kanak oynayacak. Ortalarında Gökhan İnler, Hasan Kılıç. Diğer tarafta ben bu kez Hamidou Traore'yi bekliyorum. İsmail Yüksek ne kadar geçen hafta oynamış olsa da bu hafta ben Traore'yi bekliyorum. Kanatlarda Yunus'u bekliyorum ama ben diğer kanatta Emircan'ı beklemiyorum. 2 haftadaki Emircan forma şansı buluyor.
Evet. Ezeh geçebilir büyük ihtimalle.
Ben Eze'nin geçeceğini düşünmüyorum. Eze forvette değerlendirilir. Padippa'nın ben kanada geçeceğini düşünüyorum.
Fatih mı?
Pa Dibba ortada da Eze'nin oynayacağını düşünüyorum. Adana Demirspor'un bence kadro olarak hani böyle bir kadroyla başlamasını bekliyorum. Hani buraya ne eklenebilir? Ya Mehmet Akyüz sakatlıktan yeni kurtuldu. Takımında da yeni çalışıyor ama Mehmet Akyüz bence yine 18 kişilik kadroya giremez. Yine Rangel hamle oyuncusu olarak orada olabilir. Kerim Avcı'nın da ben 18 kişilik kadroda olacağını sanmıyorum. Olsa bile hani uzun bir süre forma şansı bulacağını düşünmüyorum ki oynadığı süre boyunca da ilk yarıda çok bir hani bir şeyini göremedik. Başarılı bir performansını göremedik oyuncunun. Adana Demirspor'la ilgili şunu söyleyebiliriz. Hasan Kılıç'ın gerçekten gösterdiği, göz dolduran bir performansı var.
Çok üst düzey oynuyor şu anda.
Çok üst düzey oynuyor. Dediğim gibi ben burada Hasan Kılıç'ı en iyi 11'e yazmıştım ve gerçekten neden yazdığımı gösteriyor. Hasan Kılıç inanılmaz kendi görevini yapmasından ziyade skora da inanılmaz katkıları var.
8 gol 2 asist.
Kesinlikle. Mesela şimdi sen Adana Spor Teknik Direktörüsün, Emre Hocasın diye tahmin et. Sen orada mesela defansa marke edeceğin oyuncular olsun. Kimi marke edebilirsin? Yunus'u edebilirsin. Eze'yi edebilirsin. Oynarsa Padippa'yı edebilirsin. Ama Hasan Kılıç her hata o kadar değişik varyasyonlarda katılıyor ki ortadan, kanatlardan, uzaktan şutlarla veya ilginç asistlerle. Hani Hasan Kılıç burada aslında tam bir joker. Adanaspor savunmasını da terse düşürebilecek bir oyuncu.
Oynadığı maçlarda bunu gördük skora katkılarıyla. Hasan Kılıç burada ne kadar hani çok diğer oyuncular kadar ön plana çıkmasa da bu maçta yine sürpriz yapıp skora katkıda bulunabileceğini düşünüyorum. Gökhan İnler'in de zaten biliyorsun iyi bir ivmesi ve yükselişi var. Yani özellikle tam bir kaptan, tam bir lider diyebiliriz.
Evet.
Hamidou Traore ise eğer oynarsa ben orta sahaya iyi bir direnç kazandırabileceğini düşünüyorum ki önemli bir oyuncu oynaması gerektiğini düşünüyorum bu maçta. Bu maçla ilgili dediğimiz gibi biz yoğun burada analizler yaptık. Fakat şu var, Adana Demirspor için de Adanaspor için de çok zorlu bir maç. Çünkü Adana derbisi ki Adana bilen bilir tam bir futbol şehridir. Yani uzaktan görenler şunu diyebilir, hani yani Adana'da kebap vardır, şalgam vardır, bir de bici bici vardır, bilen bilir. Ama Adana'daki asıl olay futbola duyulan tutku ve inançtır.
Taraftarlar olsaydı ne olurdu Orkun sence?
Yani o stat full dolardı, onu öncelikle söyleyelim.
Maç öncesi olaylar mı dersin?
Ya onlar evet maalesef neredeyse her derbi öncesinde yaşanıyor ama iki takım taraftarları da kamera karşısında birçok kez Adanaspor Demirspor maçından ziyade tribünlerin ön plana çıkmasına sebeplerdir.
Evet.
İki takım taraftarlarına da Adanaspor taraftarı Turbeyler grubuna, Adana Demirspor taraftarı Şimşekler, Mavi Şimşekler grubuna da maç öncesi hani sabır dileyelim.
Şimşekler.
Çünkü o dakikaya gelene kadar büyük heyecan duyacaklar maçta. İki takımdan birisi belki kazanacak, belki berabere kalacak ama bu maçların skorları değişebilir ama rekabet, dostluk ebedidir. İki takımın taraftarlarına da şimdiden skora göre üzülmemelerini tavsiye edelim en azından.
Evet.
Daha ligin hani daha çoksa 13-14 daha maç daha var. Bakalım.
İstersen maç hakkında bir görüşünü alalım. Sence ne olur? Ne biter?
Yani final olarak oraya geldiysek şimdi bu maçta o kadar değişik ki yani bir derbi maçı gerçekten tahmin edilmesi skor olarak en zor senaryolardan birisi.
Evet. Evet.
Şimdi bu maçta Adanaspor taraftarına da sorsak, Demirspor taraftarına da sorsak, tarafsız bir seyirciye de sorsak, tabii kesinlikle fanatik değilse favori Adana Demirspor olarak belirler.
Favori Adana Demirspor'dur.
Bana göre de favori Adana Demirspor kadro olarak.
Bana göre de evet.
Emre Hoca'ya da göre, hani Adanaspor teknik direktörüne göre de favori Adana Demirspor. Ama derbi maçlarında biz birçok kez bunu gördük. Özellikle Adana Demirspor, Adanaspor derbi maçlarında emin olun favori olmayan takım genellikle favori olana çelme takar.
Evet.
Bu maçta Adana Demirspor için altın değerinde hani önemli bir maç. 3 puan hedefiyle ayrılmak isteyeceği bir maç. Adana Demirspor ne kadar favori görünse de ben Adana Demirspor'un kazanacağını düşünsem de bu maçta eğer beraberlik çıkarsa hiç şaşırmam.
Şaşırmam. Ben de beraberlik bekliyorum açıkçası. Aynen.
Beraberlik bekliyorsun değil mi? Ya Adana Demirspor'un özellikle şunu söyleyelim, favori olduğunu ben düşünüyorum. Hani maçı kazanırsa kazanır. Hani kimse de şaşırmaz. Ama biz bu şehrin, bu maçların havasını ala ala Artık hani birazcık daha ne olacağını anlayabiliyoruz.
Ne değil mi? Evet.
Yüksek tempolu bir maç bekliyoruz. Şunu da söyleyeyim. İnşallah bol gollü, olabildiğince fair play'li geçen bir maç olur. Ama dediğimiz gibi inşallah Adana'ya yakışır, Adana derbisine yakışır bir maç olur. Bol gollü, bol pozisyonlu bir maç izleriz deyip
Orta sahalarında savaşını söyleyebiliriz aslında. Her ne kadar hücumsal anlamda çok fazla konuşsak da orta sahadaki her iki takım da skoru belirleyebilecek, oyunu belirleyebilecek.
evet, kesinlikle.
Aynı zamanda sertliği ve oyunun güzel olup olmayacağını da belirleyebilir aslında orta sahalar diyerek çok fazla eklemek istediğim bir şey var mı Orkun?
Yok, bu maçla ilgili çok fazla eklemek istediğim bir şey yok. Sadece şunu söylemek istiyorum.
Evet.
Adana taraftarlarından, Adana Demirspor ve Adanaspor taraftarlarından beklentimiz şu. Lütfen, ya tabii bu videoyu izleyen diğer taraftarlardan da beklentimiz şu. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Yani 1000 aboneye çok yakınız. Sizin desteğinizle 1000 aboneyi inşallah geçeceğiz. Daha iyi yerlere de geleceğiz. Benim söylemek istediklerim bunlar Osman.
Evet Orkun, her şeyi konuştuk diyebiliriz aslında Adana derbisi için. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Son olarak bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.